Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber statiklerde son bir bölüm daha çekip noktayı koyacağız. Ee, biz bugün sizlere arkadaşlar statiklerde ince bir nokta var. Ondan bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi statikler sadece class ismi üzerinden erişilebilmek değil. Metotlarda anlattığım gibi birkaç ince noktası var. O ince noktalardan bir tanesini daha anlatıp konuyu bitirmek istiyorum. Ben de kitaptan da okuyorum bu arada. Sadece kendi bilgilerime değil, farklı yerlerden beslenerek de sizlere anlatmak istiyorum. En detaylı bir şekilde öğrenmek için arkadaşlar, hepimiz için. Şimdi mesela ben buradan geldim, static'i bir kaldırıyorum. Şimdi benim burada neyim var? Public olarak tanımlamış olduğum string tipinde bir tane numaram var. Değil mi? Static'i kaldırdım. Tabi burada hata verecektir. Şunu. Neden hata veriyor? Diyor ki sen statik bir şeyin içinde statik olmayan bir şey kullanamaz dedik. Bu statik olmadığı için kullanmama izin vermiyor. Şimdilik bunu yorum satırı haline getirelim. Bizim alanımız bu değil. Şimdi ben size şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Öğrenci sınıfımdan öğrenci bir adında ben bir nesne türeteceğim. Bakın öğrenci bir adında bir tane nesne türetiyorum. Şimdi ben öğrenci bir referansı üzerinden diyorum ki senin içinde bir tane numara var. Bu numaraya ben şunu atamak istiyorum. Daha sonra bu öğrenci bir referansı üzerinden de numarayı atamıştık. Ekranı yazdıracağım. Bakın buraya kadar çok basit. Öğrenciden bir nesne türettim. Öğrenci bir referansı ismi üzerinden numaraya eriş. Public olduğu için erişebiliyorum. Ama statik değil, dikkat edin. Değerini atadım ve öğrencinin üzerinden de numarayı ekrana yazdırıyorum. Burası geldi. Buraya kadar bir problem yok. Çok basit. Şimdi ben diyorum ki ileride bir daha ihtiyacım oldu. Ben öğrenci sınıfından bir daha nesne türetmem gerekti. Bu sefer öğrenci iki diyorum. Burada öğrenci sınıfından bir tane daha nesne türettim. Bu sefer diyorum ki öğrenci ikiye. Öğrenci iki üzerinden de ben numarayı ekrana yazdırmak istiyorum. Bakın. Pardon, telefonum çalıyor. Bunu çalıştıralım arkadaşlar. Bakın null geldi alttaki. Şimdi ben burada ne anlatmak istiyorum? Benim buradaki öğrenci sınıfımın içindeki öğrenci bir nesnem üzerinden ben bu numarayı atayıp ekrana yazdırdım. Buraya kadar bir problem yok. Daha sonra bir tane daha öğrenci oluşturdum. Ve öğrenci iki üzerinden numarayı erişmeye kalktığımda null geldi. Şimdi bu şu arkadaşlar. Biz her nesne türettiğimizde içine atadığımız değerler sadece türetmiş olduğumuz nesneye özgüdür. Bakın sadece şu numaranın değerine öğrenci bir erişebilir. Çünkü ben burada diyorum ki sen git öğrenci bir nesnesinin içindeki numaraya bunu ata.
Ben öğrenci ikinin içindekini ata dedim mi? Yok. Öğrenci iki kendi içindeki numaraya erişmeye kalkarsa o null'dır. Çünkü bu ayrı bir nesne. İşte bu statik olmayan durumlardadır. Ben burada öğrenciden bir nesne türettiğimde içine bakın şöyle yapabilirim. Öğrenci birin set I D'sini verelim. Öğrencinin set adını verelim. Öğrencinin set soyadını verelim. Bu şekilde. Ve ben burada aynı şekilde gelip burada öğrenci ikinin de işte ne bileyim get adını getir dediğimde bunlar bana null gelecek arkadaşlar. Diğerlerini yazmadım. Bakın ben bunların hepsini yukarıda atamıştım. Şuradan da bunları yazdırabiliriz. İşte öğrenci birin içindeki get ad diyelim. İkisinin arasına da bir çizgi çekelim. Ben bunu çalıştırdığım zaman bakın öğrenci birden nesne türetmiştim. Numaraya yazdırdım. Adı yazdırdım. Ama öğrenci ikiden de nesne türettiğimde, öğrenci iki üzerinden numarayı yazdırdığımda bu öğrenci iki nesnesinin numarası. Öğrenci iki nesnesinin adı. Öğrenci birin değil. İşte burada çok büyük bir ayrım devreye giriyor. Bakın bunların hepsini al. Demek ki bizim buradan çıkartmamız gereken bir tane ders ne arkadaşlar? Biz bir sınıftan nesne türettiğimiz zaman içine atamış olduğumuz değerler sadece nesnesini türettiğimiz objeye özgüdür. Biz bunun üzerinden biz bunun üzerinden değerlerimizi atıyoruz. Öğrenci iki üzerinden değerleri erişemeyiz. Her nesnesini türettiğimiz ona özgüdür. Bakın bu öğrenci bire özgü, bu öğrenci iki özgü. Bunu hocam niye bu kadar detaylı anlatıyorsunuz? Şimdi statikten dolayı. Tek bilmemiz gereken şey, biz bir sınıftan nesne türettiğimizde içine atadığımız değerler o nesne referansına özgüdür. Sadece onun üzerinden erişebiliriz. Başka kimse onun üzerinden o değeri alamaz. Ama bakın buraya gelir. Şunları silelim, hiç kafamızı karıştırmasın. Biz bir numarayı atamıştık. Numarayı ekrana yazdıralım. Buradan da bunu silelim. Şimdi bir daha çalıştırıyorum bunu. Alttaki numara null olması lazım. Tamam, buraya kadar anladık. Ben buraya gelir. Buradaki numarayı statik olarak işaretlersem bunun Türkçesi şudur. Artık bu bir nesne tabanlı bir değişken değil, sınıf tabanlı bir değişkendir. Sınıfa özgüdür arkadaşlar. Bakın şimdi çalıştıracağım zaman öğrenci iki de numaraya erişebilecektir. Bakın çalıştıralım. Bakın öğrenci iki de numara değişkenine erişebildi ve aynı değeri ben öğrenci bir referansı üzerinden de aldım. Bakın öğrenci bir referansı üzerinden atadım.
Öğrenci bir referansı üzerinden atadım değerimi. Ve burada öğrenci bir referansımın numarasını yazdırmış oldum. Ve öğrenci iki üzerinden de öğrenci birin atamış olduğu değere erişebildim. Çünkü bunun statiğin bir anlamı da şu. Bu değişkeni nesne tabanlı değil, yani bir nesneye bağlı değil, bir sınıf seviyesine çıkarıyor. Artık sınıf seviyesinde olmuş oluyor bu değişken, nesneye tabanlı değil. Artık ben bu öğrenci sınıfından yüz tane de böyle nesne türetsem, birinden birine bir değerini atadığımda o türettiğim yüz tane nesne de onun atamış olduğu değeri görebiliyor statik sayesinde. İşte statik olanla olmayanın arasındaki en büyük farklardan bir tanesi de bu arkadaşlar. Statik değilse nesneye özgüdür ve sadece o nesne o değere erişebilir. Diğeri onu göremez. Eğer statikse istiyorsanız bin tane de nesne türetin. Herkes aynı nesneye bakacaktır. Aynı nesneyi görecektir. Bunu bir resim üzerinden anlatmaya çalışırsam böyle basit bir seviyede. Şimdi bu benim numara değişkenim. Eğer ki bu statik değilse arkadaşlar, benim buradaki öğrenci birim, arkadaş çok hararetli, kaç kere aradı. Benim buradaki öğrenci birim öğrenci iki. Eğer ki bu statik değilse öğrenci birden ben bir nesne oluşturduğumda ve statiği aradığımda geliyorum, numara yazıyorum. Bunlar statik değilse arkadaşlar, gelelim. Öğrenci bir kendi öğrenci öğrenci bir referansı kendi içindeki numaraya bakıyor. Öğrenci iki de kendi içindeki numaraya bakıyor. Bakın bu iki numara birbirleriyle hiçbir alakası yok. Bu bunun, bu bunun, kimse kimseyi göremiyor. Eğer ki statik değillerse, bu statik olmayan senaryo. Eğer ki bunlar statikse arkadaşlar, o zaman öğrenci birden oluşturduğum nesne de aynı numaraya bakıyor. Öğrenci ikiden oluşturduğum nesne de aynı numaraya bakıyor. Bundan, bunun üzerinden de ben numaraya eriştiğimde bu geliyor. Bunun üzerinden eriştiğimde de bu numara geliyor. İşte statiğin diğer faydalarından bir tanesi de bu. Bu resimde büyük ihtimal anlamışsınızdır. Evet arkadaşlar, bu bölümü de burada bitirelim. Bir sonraki bölümümüzde farklı bir konuyla devam edelim. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.